Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu. Bugünkü test sayısı iki yüz on beş bin iki yüz doksan dört. Vaka sayısı dört bin sekiz yüz seksen üç. Hasta sayısı üç yüz doksan, vefat sayısı elli iki, iyileşen hasta sayısı beş bin dokuz yüz otuz yedi. Toplamda test sayısı altmış milyon yüz beş bin dört yüz kırk bir. Vaka sayısı beş milyon dört yüz dokuz bin yirmi yedi. Vefat sayısı kırk dokuz bin beş yüz yetmiş altı. Ağır hasta sayısı yedi yüz otuz altı. İyileşen hasta sayısı beş milyon iki yüz yetmiş beş bin iki yüz otuz bir. Günlük test ve hasta oranı sıfır nokta on sekiz. Günlük test ve vaka oranı iki nokta yirmi yedi. Almanya'da son yirmi dört saatte beş yüz otuz sekiz yeni teşhis konuldu. Toplam sayı üç milyon yedi yüz yirmi altı bin yedi yüz ona yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı sekiz artarak doksan bin yedi yüz elli dörde çıktı.